Değerli C R I Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. Ben Gökhun Göçmen. Her hafta olduğu gibi bu haftada dünyada öne çıkan başlıkları, basında yer alan makaleleri dilimiz döndüğünce, süremiz el verdiğince sizlere aktarmaya çalışacağız. Belki de Dünya Bunu Konuşuyor'daki en yoğun gündemimizden birini yaşıyoruz. Çünkü birçok toplantı oldu uluslararası çapta. Dünyada dengeleri değiştirecek imzalar atıldı. Bunlardan ilki Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Anlaşması. on beş ülke imza attı buna. Dünyanın en büyük ticaret anlaşması, serbest ticaret anlaşması anlamına geliyor. Çeşitli sorular var. Bu soruları yanıtlayacağız. Örneğin bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması neden önemli ve anlaşma çerçevesinde hangi adımlar atılacak? Hindistan dünyanın en büyük popülasyonu sahip ülkelerinden bir tanesi. Neden bu anlaşma içerisinde müzakerelere katılmasına rağmen yer almadı? Uzmanlar ve dünya basını anlaşmayı nasıl yorumluyor? Anlaşma Amerika Birleşik Devletleri için ne anlam ifade ediyor? Zira A B D bu anlaşmanın dışında bırakıldı. Kendisi için büyük bir handikap oluşturacak ve muhtemel Biden yönetimi hangi adımları atabilir? İşte bu önemli başlıkları, bu önemli soruları sizler için yanıtlamaya çalışacağız. Bu arada Salı günü Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ev sahipliğinde BRICS, yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika zirvesi on ikinci kez toplandı. Bakalım bu zirvede neler konuşuldu ve Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping hangi önerileri BRICS'in gündemine soktu? İşte bunları anlatacağız. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping demişken Xi Jinping iki bin yirmi Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi'ne video konferans yoluyla katıldı ve önemli vurgularda bulundu. Dünya ekonomisine ilişkin öne çıkan mesajları sizlere aktaracağız ve son olarak değişmeyen gündemimiz yeni tip koronavirüsü, kabus ile güzel haberlerin arasında gidiyoruz. Kabus çünkü hiç olmadığı kadar vaka sayıları artıyor. Fakat tünelin ucunda ışık gözüktü diyebilir miyiz? Zira aşı çalışmalarında da büyük ivme, büyük hareketlilik var ve belki de e, yeni tip koronavirüsü bitirecek aşı iki bin yirmi bir içerisinde dünyaya dağıtılmış olacak. Fakat bunların hepsi iyimser tahminler. Bir taraftan da dediğim gibi en kötümser kabus senaryoları var. Hepsini bu programda süremiz el verdiğince incelemeye çalışacağız ama öncesinde iki güzel parça dinleyelim. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor'dasınız. Sadece bugün değil, aynı zamanda yarının da anlaşması, Bölgesel Kapsamlı Ekonomik Ortaklık Anlaşması'nı imza atan on beş ülke tarihi gelişmeyi dünyaya bu ifadelerle duyurmuştu. Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'nin, yani bizim bildiğimiz adıyla ASEAN, otuz yedinci Liderler Zirvesi kapsamında varılan anlaşmanın tarafları ASEAN üyeleri Brunei, Kamboçya, Endonezya, Laos, Malezya, Myanmar, Filipinler, Singapur, Tayland, Vietnam ile birliğin diyalog ortaklarından Çin Halk Cumhuriyeti, Japonya, Kore Cumhuriyeti yani Güney Kore, Avustralya ve Yeni Zelanda olarak kayıtlara geçti. Bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık hakkında merak edilen sorular var. Biz de C R I Türk takipçileri için bu soruları dilimiz döndüğünce yanıtlamaya çalıştık. Bakalım yanıtlarımız neler? İlk soru, bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık anlaşması neden önemli? Bütün haber kanalları sıklıkla bahsediyor fakat bu anlaşmanın derinliğine inmek ve anlaşma çerçevesinde hangi adımların atıldığını bilmek önemli. Başlayalım. Dünyanın en büyük serbest ticaret anlaşması olan Bölgesel Ekonomik Ortaklık Anlaşması iki nokta iki milyar insanı kapsıyor. Söz konusu anlaşmanın tarafları küresel gayri safi yurt içi hasılanın üçte birini, dünya ticaretinin yaklaşık yüzde otuzunu ve küresel yatırımın ise yüzde otuz iki nokta beşini oluşturmakta. Asya'nın birinci, ikinci ve dördüncü ekonomilerini temsil eden Çin, Japonya ve Güney Kore arasında imzalanan anlaşma bahsi geçen ülkelerin ekonomilerine pozitif katkı sağlayacak. Bölgesel ekonomik anlaşma etkisi sadece Asya'da sınırlı olmayacak. Tüm dünya genelinde hissedilecek. Zira Financial Times gazetesine göre uzmanlar anlaşmanın iki bin otuz yılına kadar küresel ekonomiye iki yüz milyar dolarlık katkı sunmasını bekliyor. Bir diğer ifadeyle bu küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde on dörtlük artışı anlamına gelmekte. sekiz yıl süren müzakerelerin ardından hayata geçen anlaşma elektronik ticaret, haberleşme ve fikri mülkiyetinde aralarında bulunduğu çok sayıda başlığı kapsıyor. Bölgesel ekonomik anlaşma ithal ürünlere vergileri yirmi yıl içinde ortadan kaldıracak. Anlaşma sonrasında Japonya'nın Çin'e karşı tarım ürünlerinde uyguladığı vergiyi yüzde elli altı oranında azaltacağı medyada yer alan bilgiler arasında. Anlaşmayı özel kılan maddelerden biri ise devletlerin doğrudan özel anlam atfettiği sektörleri korumaya alması. Bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklığa imza atan taraflar kritik öneme haiz alanlarda vergi uygulamaya devam edecek. Yani bu ülkelerin kritik önemdeki güvenlik anlamında olsun ya da sektörel gelişim anlamında olsun kendilerini garantiye almalarını sağlayan bir madde. İşte bu büyük anlaşma dünyanın en büyük serbest ticaret bölgesi NAFTA'dan da Avrupa Birliği'nden de büyük bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bu anlaşmanın müzakerecilerinden bir tanesi Hindistan'da. Hindistan'da işler iyi giderken geçen sene bu anlaşmadan ayrılacağını açıkladı. Acaba neden? Asya'nın en büyük ekonomilerinden biri olan Hindistan bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmasının müzakere sürecinde bir parçası olmasına rağmen imza atmadı. Kararın arkasında Modi yönetiminin Made in India şeklinde özetlenen ve yerel üreticiyi korumaya amaçlayan kaygıları olduğu belirtiliyor. New York Times gazetesi Hindistan'ın müzakere sürecinde düşük kaliteli emek yoğun endüstriyel mallar için gümrük vergilerinin indirilmesi için ısrar ettiğini duyurdu. Buna karşın bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmanın tarafı olan ülkeler Hindistan'ın geri dönüşü için kapıyı açık bırakmış durumda. Çin'in Global Times gazetesi, ünlü İngilizce yayın yapan Çin'in Global Times gazetesi ise geçen hafta yayımladığı makalede Hindistan'ın stratejik kaygılar nedeniyle bölgesel ekonomik anlaşmaya, kapsamlı bölgesel ekonomik anlaşmaya imza atmadığını vurguladı. Yeni Delhi'nin bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmaya kararsız yaklaşımı başlığını taşıyan makalede Hindistan'ın dominant bir rol oynamak istediğini fakat ekonomik anlamda Japonya ve özellikle de Çin Halk Cumhuriyeti'nden geride olduğunun altı çizildi. Dolayısıyla dominant rolü isteyen Hindistan'ın arzularını ekonomik gelişimi karşılamıyor. İşte bu vurgularda bulundu. Peki Amerika Birleşik Devletleri dedik bu anlaşmanın dışında. Peki A B D için, Washington yöntemi için bu ne anlam ifade ediyor? Anlaşmanın Washington yöntemi açısından ne anlam ifade ettiğine şüpheye yer bırakmayacak şekilde Obama'nın konuşmalarında görüyoruz. Dönemin A B D Başkanı Obama, yani Trump'tan önceki Obama, Beyaz Saray'ın önderliğindeki Transpasifik ortaklığını değerlendirirken eğer bu anlaşma geçmez ise, eğer kuralları Amerika yazmazsa bunu Çin yapacaktır ifadesini kullanmıştı. Biraz sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'in ev sahipliğindeki BRICS zirvesine geçeceğiz ama öncesinde kısa bir müzik molası verelim. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. Salı günü Rusya Devlet Başkanı Putin'in ev sahipliğini yaptığı BRICS, yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika zirvesi toplandı. BRICS'in on ikinci zirvesi olarak geçen toplantının normalde yirmi bir yirmi üç Temmuz arasında Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde yapılması planlanmıştı. Buna karşın pandemi sebebiyle liderler çevrimiçi olarak toplandı. Dünya nüfusunun yüzde kırk ikisini ve gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yirmi üçünü temsil eden BRICS zirvesinde yeni tip koronavirüs pandemisi ile üye ülkelere düşen sorumluluklar, dünya ekonomisi, ticaret, yatırım, küçük ve orta işletmelere yardım, dijital alanda üye ülkelerin etkileşiminin artırılması, terörle mücadelede işbirliği ve iki bin yirmi beş yılına kadar BRICS ekonomik ortaklık stratejisinin belirlenmesi konuları ele alındı. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping üst üste yedinci kez hitap ettiği BRICS zirvesinde oldukça önemli açıklamalarda bulundu. Birincisi, çok kutupluluğu sürdürmemiz, dünyamızda barış ve istikrarı korumamız gerekiyor diyen Xi, konuşmasının girişini şu şekilde sürdürdü. Tarih bize çok taraflılığın, eşitliğin ve adaletin savaş ve çatışmayı uzak tutabileceğini söylerken, tek taraflılığın ve güç siyasetinin anlaşmazlığı ve çatışmayı tetikleyebileceğini gösterdi. Kurallara ve yasalara aykırı davranmak, tek taraflılık ve zorbalık yolunu izlemek, uluslararası örgütlerden ve anlaşmalardan geri çekilmek genel halkın iradesine aykırıdır ve tüm ulusların meşru haklarını ve onurunu ayaklar altına alır. Çok taraflılık ile tek taraflılık, adalet ile hegemonya arasındaki seçimle karşı karşıya kalan BRICS ülkeleri olarak dünyada eşitlik ve adalet için ayağa kalkmalıyız. Çok taraflılığın bayrağını yüksek tutmalı ve Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın amaç ve ilkelerini savunmalıyız. Birleşmiş Milletler merkezi uluslararası sistemi ve uluslararası hukukun desteklediği uluslararası düzeni korumak için çaba sarf etmeliyiz demiş Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping. Xi Jinping konuşmasının ikinci bölümünde ise pandemiye karşı işbirliğini öne çıkardı. Xi, Hindistan ile de işbirliğine hazır olduğunu söyleyerek dikkat çekici konuşmasını şöyle sürdürdü. Önemli olan insanların hayatını ve sağlığını ilk sıraya koymamız, tüm kaynakları seferber etmemiz ve insanların güvenliğini ve refahını korumak için elimizden gelen her şeyi yapmamızdır. Virüsü durdurmak için uluslararası koordinasyon ve müdahaleyi artırmak, bilgi ve salgın deneyimini paylaşmak önemlidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu çabadaki liderlik rolünü desteklememiz önemlidir. Biz konuşurken Çinli şirketler Rus ve Brezilyalı ortaklarıyla aşıların üçüncü faz klinik denemeleri üzerine çalışıyorlar Ve aynı zamanda Güney Afrika ve Hindistan ile işbirliği yapmaya da bizler hazırız. Çin aşıları başta gelişmekte olan ülkeler olmak üzere diğer ülkelerle de paylaşacağımız bir platform olan COVAX tesisine katıldı. İhtiyaç duyulan BRICS ülkelerine aşı sağlamayı aktif olarak değerlendireceğiz. BRICS aşı Ar-Ge merkezinin gelişimini desteklemek için Çin kendi ulusal merkezi sistemini belirledi. Toplu aşı araştırmalarını ve denetimlerini ilerletmek, fabrikalar kurmak, üretimi yetkilendirmek ve birbirimizin standartlarını tanımak için diğer BRICS ülkeleriyle hem çevrim içi hem de çevrim dışı çalışacağız. Koronavirüsü önleme ve tedavisindeki rolü keşfetmek için geleneksel tıp üzerine bir BRICS sempozyumu düzenlemeyi öneriyorum dedi. Bu arada Çin Cumhurbaşkanı Xi bol bol isim vermeden de A B D'yi kastettiği konuşmasında uluslararası işbirliğini sağlamada ayrımcılık ve bozgunculuğun virüse karşı mücadeleyi ve birlikteliği baltaladığını söyledi. Konuşmasının bu bölümündeki en vurucu nokta ise ayrılığı birlik ile aşmalı, ön yargıyı akılla değiştirmeli ve siyasi virüsü ortadan kaldırmalıyız oldu. Ekonomik olarak da ülkelerin ve halkların büyük zorluk yaşadığını vurgulayan Xi bu bağlamda şu önerileri yaptı. I M F dünya ekonomisinin iki bin yirmi yılında yüzde dört nokta dört küçüleceğini tahmin ediyor. altmış yıl sonra yükselen pazarlar ve gelişmekte olan ülkeler negatif büyüme gerçekleştirecek. Pandemiyi kontrol ederken ekonomiyi istikrara kavuşturmak tüm ülkelerin önündeki acil görevdir. Güvenliğin sağlanması ön koşulu altında virüse karşı sürekli mücadele ederken ekonomik toparlanmayı aktif bir şekilde sürdürmeli ve ekonomik ile sosyal faaliyetleri düzenli bir şekilde yürütmeye çalışmalıyız. Makroekonomik politika koordinasyonunu güçlendirmemiz, sınır ötesi insan ve mal akışını kolaylaştırmaya yönelik inisiyatifi takip etmemiz ve ticari faaliyetlerin ekonomik toparlanmanın daha iyi bir şekilde yeniden başlamasını sağlamak için sanayi ile tedarik zincirlerini güvenli ve açık tutmamız gerekiyor. Salgının tetiklediği yeni iş biçimlerinden ve modellerden yararlanmalıyız. Bilimsel ve teknolojik yenilikler konusunda işbirliğini güçlendirmeliyiz ve daha yüksek kalitede ortak gelişme, daha güçlü dayanıklılık sağlamak için açık, adil, eşitlikçi ve ayrım gözetmeyen bir iş ortamını beslemeliyiz demiş Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping. Xi Jinping'in mesajları Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği toplantısında da devam etti. Bu mesajları da gelecek bölümümüzde aktaracağız ama öncesinde bir müzik molası verelim. Değerli C R I Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden devam ediyor. Ben Gökhun Göçmen. Programımızın ilk ve ikinci bölümünde bölgesel kapsamlı ekonomik ortaklık ile BRICS zirvesine değinmiştik. BRICS zirvesinde Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in mesajlarını öne çıkarmıştık. İşte APEC ile devam ediyoruz. APEC yani Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi düzenlendi. Video konferans yoluyla Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, APEC'in dünya ekonomisi için önemli ve ülkesinin küresel ekonomiye katkılarına değindi. Koronavirüs salgınının insanlık tarihinde olağan dışı bir gelişme olduğuna dikkat çeken Çin Cumhurbaşkanı Xi, küresel ekonomi kendisini büyük bir gerilemenin içinde buldu. Endüstri ve tedarik zincirleri aksamış ve yönetim, kalkınma ile güven alanındaki eksiklikler daha da artmıştır şeklinde konuştu. Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan ticari rekabete dolaylı bir eleştiri getiren Xi, tek taraflılık, korumacılık, zorbalık ve ekonomik globalleşmeye karşı çıkmanın artması Dünya ekonomisindeki belirsizlik ve riskleri körüklemektedir ifadesini kullandı. Çin'in Covid on dokuz sonrası ekonomik kalkınma için izleyeceği yol haritasına değinen Xi Jinping, özellikle iç pazarımızın taleplerini genişleterek ekonomik faaliyetlerin akışını temin edeceğiz. Bunun yanı sıra bilimsel ve teknolojik yenilikleri destekleyerek ekonomik büyümenin saiklerine fırsat vereceğiz. Son olarak da reformlara hız verip pazarımızı canlandıracağız açıklamasında bulundu. Çin Cumhurbaşkanı küresel piyasaya açıklığın APEC üyeleri için tek ilerleme fırsatı olacağına dikkat çekerek konuşmasına şöyle devam etti. Günümüz dünyasında ekonomik küreselleşme geri çevrilemez bir eğilim haline gelmiştir. Hiçbir ülke kapılarını kapatarak gelişemez. Çin küresel ekonomi ve uluslararası sistemle bütünleşmiş haldedir. Bu sistemden ayrışıp kendimizi küçük bir halkanın içine hapsederek yön değiştirmeyeceğiz. Yeni kalkınma yaklaşımlarını destekleyen bir ülke olarak içe kapalı değil dışa açık ulusal ve uluslararası bir ekonomik dolaşımı destekliyoruz. Çin'in teknolojik inovasyonla yönlendirilen ikili sirkülasyon modeliyle daha yüksek kalitede büyüme izleyeceğini aktaran Xi, gümrük vergilerini ve kurumsal maliyetleri daha da azaltacağız. Tüm ülkelerden yüksek kaliteli ürün ve hizmet alımını artıracağız diye konuştu. Xi, yeni kalkınma modelimiz kapalı bir yurt içi tek sirkülasyon değil, açık ve karşılıklı olarak iç ve dış ikili sirkülasyonu teşvik ediyor dedi. Uluslararası toplum arasında daha güçlü politik koordinasyon çağrısında bulunan Xi, küreselleşmenin geri döndürülemez olduğunu belirterek Çin'in ayrışmaya gitmeyeceğini ifade etti. Ayrıca Xi, Çin'in daha fazla ülkeye serbest ticaret anlaşması imzalayacağını ve Kuşak Yol inisiyatifini teşvik edeceğini sözlerine ekledi. İşte Çin Cumhurbaşkanı'nın ikili sirkülasyon modeline dair söylediği anekdotlar bunlar. Aynı zamanda BRICS ile de BRICS zirvesine verdiği mesajlarla da uyumlu. Bu mesajları sizlere aktarmış olduk. İşte biz bunları konuşurken diğer taraftan da koronavirüs meselesi gittikçe yakıcı bir hale geliyor. Zira kış aylarının iyiden iyiye kendisini hissettirmesiyle vaka sayıları arttı. Ama diğer taraftan da dediğimiz gibi bir umut var. Dünya umudun eşiğinde. Aşı bulundu mu acaba? E, BioNTech ve Pfizer ikilisinden sadece bir hafta sonra A B D şirketi Moderna'nın yüksek etkili korona aşısı ile ilgili iyi haberlerin ardından pandeminin geniş kapsamlı bağışıklamayla atlatılabileceğine dair umutlar arttı. Kimi yorumcular neredeyse coşkuya kapılırken diğerleri hala ciddi engeller olduğunu görüyor ve şüpheler bulunduğunu ileri sürüyor demiş. İşte bir Avrupa turu yapalım. La Stampa ile başlayacağız. İtalya'nın La Stampa gazetesi. Artan aşı karşıtlığı tesadüf değil diyor ve şu ifadeleri kullanıyor. Hükümete, bilimsel kurullara ve bunların pandemi karşısındaki tutumuna olan güven bu konuda ne kadar etkili oldu? Bilim insanları ve uzmanlar arasındaki fikir ayrılıklarından beslenen medyadaki tantana nasıl bir rol oynadı? Peki ya bunun sebep olduğu bilgi ve verilere güvenilirlik konusundaki kafa karışıklığı? Anketin yapıldığı beş ülkenin dördünde insanların çoğunluğunun aşıların güvenliği konusundaki kaygılarını dile getirmesi ve aşı geliştirme ile üretim sürecinin hızını sorgulaması boşuna değildi. Buna bir de yan etki korkusu eşlik ediyor demiş. Geçelim The Guardian gazetesine. İngil- İngiltere'nin ünlü gazetesi The Guardian gazetesi kararsızların sayısı çok fazla diyor ve şu ifadelere yer veriyor. Sağlık sisteminde uzmanlığın uykusunu kaçıran şey kendilerine Bill Gates'in görünmez mikroçiplerinin enjekte edileceğine inanan bir avuç insan değil. Daha çok aşı konusunda kararsız olanlar. Two Partners'ın geçen hafta yaptığı ankete göre toplumun sadece yüzde yedisi Covid aşısını reddediyor. Buna karşın her beş kişiden biri kararsız. Aşının gerektiği gibi test edilmediğine inanan kadın sayısı ise erkeklerden fazla. Bu kararsız insanlar arkadaşlarının Facebook'ta paylaştığı bir mesajdan kolayca etkilenebilir. Başkalarının aşılandığında ne olacağını bekleyip görmeyi tercih edebilirler demiş. Sevgili Dünya Bunu Konuşuyor dinleyicileri, medya özetleriyle birlikte programımızın sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi bir hafta dileriz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.